Karanlık bir sonbahar akşamıydı. Rüzgar, Anadolu'nun iç kesimlerindeki o küçük köyün sokaklarında uğuldayarak dolaşıyor. Evlerin çatılarında eski kiremitleri titretiyor. Yaprakları sürükleyerek sokak lambalarının altında dönüp duruyordu. Elif, 28 yaşında, şehir hayatının karmaşasından yorulmuş, öğretmenliğe yeni ara vermiş bir kadındı. Birkaç haftalığına babaannesinin yaşadığı bu küçük köye gelmiş, sessizlikte kendini bulmayı umuyordu. Elif, çocukluğunun geçtiği taş duvarlarla çevrili o eski evde kalıyordu. Babaannesi sabah ezanından önce kalkar, hamur yoğurur, taş fırında ekmek pişirir, elinden düşmeyen tesbihiyle dualar ederdi. Elif ise günlerinin çoğunu köydeki patikalarda yürüyerek, eski anıların peşine düşerek geçirirdi. Ancak bu sessizliğin bir süredir huzur vermediğini fark etmişti. Her gece saat tam 23.30 sularında köyün biraz dışındaki terk edilmiş okul binasından ışıklar yayılıyor. Ardından çocuk sesleri duyuluyordu. Gülüşmeler, koşuşturmalar, hatta bazen bir öğretmenin sınıfı susturmaya çalıştığına benzer sesler. O okul yıllar önce kapanmıştı. Elif oradayken bile camları kırık, duvarları çatlamıştı. 2000'lerin başında resmen mühürlenmiş, eğitim yeni yapılan merkez okullara taşınmıştı. Yani orada olmaması gereken şeyler oluyordu. İlk başta kulaklarına inanmadı. Rüzgar, baykuşlar, uzak köpek havlamalarıyla karışan hayaller olabileceğini düşündü. Ancak geceden geceye sesler daha belirginleşti. Her seferinde aynı saatte başlıyor, yaklaşık yarım saat sonra kesiliyordu. Bir gece babaannesine konuyu açtı. "Babaanne, okuldan sesler geliyor. Geceleri ışık yanıyor, çocuk sesleri duyuluyor. Duyan başka kimse var mı?" Kadının yüzü bir anda soldu. Tesbih elinden kaydı. Gözleri duvara dikildi, dudakları kıpırdamadan önce derin bir iç çekti. "Oraya gitme Elif. O okulda olan şey çoktan tarihe karıştı sanıyordum. Ama bazı şeyler unutmaz." "Ne demek bu? Ne oldu orada?" Babaannesi cevap vermedi. Ayağa kalktı, sedirin altındaki sandıktan eski bir fotoğraf albümü çıkardı. Birkaç sararmış sayfa çevirdi. Sonra bir fotoğrafı Elif'in önüne koydu. Fotoğrafta eski okulun önünde dizilmiş çocuklar, başlarında bir öğretmen vardı. Gülümsüyorlardı. Ancak en arka sıradaki bir çocuğun gözleri simsiyah görünüyordu. Ve Elif bu çocuğu bir yerden hatırlıyor gibiydi ama çıkaramıyordu. "O çocuk," dedi Elif, sesi titreyerek. "Gözleri neden böyle?" "Bazı ruhlar huzur bulamaz Elif. O çocuk yaşarken kimse tarafından sevilmedi.
Ne ailesi vardı ne de dostu. Bu köyde onu dışladılar. Okuldaki son yılında bir yangın çıktı. Sınıfın pencereleri demir parmaklıklıydı. Çocuk içeride kaldı. Öğretmeniyle birlikte. Cesetleri hiç bulunamadı. Elif'in içi buz kesti. Peki ya o sesler? Onlar mı? Bilmiyorum. Ama o okul binasına giren kimse uzun süre sağlıklı kalamadı. Geçen yıl köyden iki genç cesaretlerini göstermek için gece yarısı içeri girmiş. Bir ay boyunca konuşmadılar. Sonra biri intihar etti. Diğeri hala şehirde bir hastanede yatıyor. Elif'in içindeki merak korkusunun önüne geçmeye başlamıştı. Bu olayları kayda geçirmek, belki bir anlam vermek istiyordu. Eski bir öğretmen olarak sınıf seslerinin içinde barındırdığı trajediyi anlayabiliyordu. Ertesi gün Elif kasabaya indi. Ufak bir kamera, ses kayıt cihazı ve el feneri aldı. Planı basitti. Gece okul binasına yaklaşıp sesleri kaydetmek, belki birkaç fotoğraf çekmek ve uzaklaşmaktı. Gün karardığında heyecanlı ve gergindi. Babaannesine arkadaşıyla telefonda konuşacağını söyleyerek avluya çıktı. Çantasında kamera, kalın bir kazak, su şişesi vardı. Parmak uçlarında köy yolunu takip ederek okul binasına doğru ilerledi. Her adımda ayaklarının altında kuru yapraklar çıtırdıyor, kalbi göğsünde hızla atıyordu. Okul binası karanlıkta daha da korkutucuydu. Pencereleri simsiyah, duvarları yosun tutmuş, kapısı paslıydı. Ama saat tam 23.30'da bir pencerenin arkasında ışık yandı. Elif olduğu yerde dona kaldı. Ardından bir çocuğun kahkahası duyuldu. Ardından bir başka çocuk sesi. "Öğretmenim, bakın resmi bitirdim." Bu sesler gerçekti. Elif korkudan titreyerek kamerayı çıkardı, kaydı başlattı. Binaya girmedi ama pencereden içeri bakmaya çalıştı. O an içeride bir gölge beliriverdi. Uzun boylu, siyah gölgeli bir figür. Başında öğretmen fötr şapkası vardı. Elif gözlerini ovuşturdu. İçeride sınıf sıraları görünüyordu. Tebeşirle yazı tahtasına yazı yazan biri ve sonra biri cama yaklaşarak yüzünü gösterdi. O çocuk. Simsiyah, gözlü çocuk ve Elif'in gözlerinin içine bakarak sadece bir kelime söyledi. Geri döndün. Elif'in kalbi göğsünden çıkacak gibiydi. Geri döndün. Cümlesi kafasında yankılanırken gözlerini pencereden ayırmadan geri adımlar attı. Ancak garip olan şu ki ses dışarıdan değil, kafasının içinden gelmiş gibiydi. Ne dudak oynadı o çocuğun ne de cam buharlandı. Ama o sesi duymuştu.
Netti, gerçekti. Tüm bedenini saran soğuk dalga bir anlığına zamanın durduğunu hissettirdi. Elif el yordamıyla telefonu çıkardı. Kamerayı açtı. Ama camdan içeriği kaydettiğinde hiçbir şey görünmüyordu. Bir önceki dakikada ışıkla aydınlanan sınıf şimdi karanlık ve boştu. Çocuk yoktu. Öğretmen gölgesi de. Her şey bir hayal gibi silinmişti. Ya da Elif'in zihni onunla bir oyun oynuyordu. Elif hızla okuldan uzaklaştı. Köy yoluna çıktığında hala arkasına bakmaya cesaret edememişti. Eve ulaştığında babaannesi kapıda bekliyordu. Hiçbir şey sormadı. Elif'in solgun yüzünü, titreyen ellerini görünce bir battaniye uzattı. "İçeri gel kızım. Bu gece dua etmen lazım" dedi sadece. O gece Elif neredeyse hiç uyuyamadı. Zihninde o simsiyah gözler dönüp durdu. Sabah olduğunda ise kararını vermişti. Bu işi yarım bırakamazdı. İçinde büyüyen bu sırrı çözmeden buradan dönemezdi. Öğretmen olmanın verdiği o içsel sorumluluktu belki de. Ama bir şey onu oraya tekrar çağırıyordu. O gün köyün yaşlılarıyla konuştu. Kimse okul hakkında açık açık konuşmak istemiyordu. Ama yaşlı bir adam, Kambur Derviş derlermiş adına, Elif'in sorularına iç çekerek cevap verdi. "Ben orada çalıştım kızım. Okulun bekçisiydim. O yangın çıktığında gece nöbetindeydim. Koşarak yetişmeye çalıştım ama içeride kalan çocuk için çok geçti. Öğretmeni son anda içeri koşmuştu kurtarmaya. Ama ikisi de orada kaldı." "Peki neden bulunamadılar?" dedi Elif fısıltıyla. Derviş boş gözlerle uzaklara baktı. Yangın söndüğünde sınıf hala sağlamdı. Ama içi bomboştu. Ne ceset vardı ne eşya. Tahta bile kömür olmamıştı. O günden sonra okulda tuhaflıklar başladı. Kapılar sabahları açık bulunur, sınıf tahtalarına yazılar yazılmış olurdu. Kimse yazmazdı. Oyun oynayan çocuklar ağlayarak kaçardı oradan. Sonra kapattılar. Ama ruhlar kapanmadı. Elif'in zihni bu sözlerle daha da karıştı. Sınıfa giren öğretmenin kim olduğunu öğrenmek istedi. Arşivleri karıştırdı. Eski okul kayıtlarını bulmak kolay olmadı. Ama sonunda kasaba halk kütüphanesinde eski bir kayıt defterine ulaştı. 1995 yılında yangının çıktığı sene okulun öğretmeni Cemal Duran adında genç bir eğitimciymiş. Kimsesiz çocuklara özel ilgi gösterdiği, köy halkıyla pek anlaşamadığı yazılmış birkaç notta. Özellikle Talip adında bir çocuğa çok düşkünmüş. Talip'in anne ve babası olmadığı, köy halkının da çocuğu uğursuz diye dışladığı belirtilmişti.
Elif'in tüyleri diken diken oldu. Simsiyah gözlü çocuk Talip'ti ve öğretmeni onu kurtarmak için içeri girmişti. Ama ikisi de yok olmuştu. Hiçbir iz, hiçbir yanık beden, hiçbir eşya. Bu mümkün olabilir miydi? Elif o gece geri dönmeye karar verdi. Ama bu defa yalnız gitmeyecekti. Çocukluk arkadaşı Yusuf köyde hala yaşamaktaydı. Ona her şeyi anlattı. Önce inanmadı. Sonra Elif'in gösterdiği ses kayıtlarını dinleyince yüzü soldu. Bu Talip'in sesi olabilir. Ben onunla okula gitmiştim. Ama Elif, o çocuğun sesi bu. Elif ve Yusuf gece saat tam 23.15'te tekrar okul binasının önündeydi. Bu kez Yusuf elinde güçlü bir fenerle, Elif ise el kamerasıyla hazırdı. Saat 23.30 olduğunda içeriden yine sesler yükseldi. Gülüşmeler. Tebeşirle yazı tahtasına yazılan cızırtılı ses. Bir çocuğun bağırışı. Öğretmenim bekleyin. Ama bu kez farklı bir şey oldu. Kapı kendi kendine açıldı. Elif ve Yusuf birbirlerine baktı. Elif içeri adım attı. Yusuf hemen arkasından. İçeri girdiklerinde her şey değişti. Bina artık yıkık dökük değildi. Sınıf tertemizdi. Tahta parlıyordu. Çocuklar sıralarda oturuyordu ve hepsi Elif'e bakıyordu. Öğretmen Cemal tahtanın önünde dikilmişti. Gözleri dolu doluydu. Talip sırasından kalktı, Elif'e doğru yürüdü. Sonunda biri geri döndü, dedi usulca. Bizi hatırlayan biri. Bir anda ışıklar parladı. Sınıf kayboldu. Elif kendini boş, soğuk, yıkık bir sınıfta buldu. Yusuf bir köşede titreyerek dua okuyordu. Ama Elif'in avucunda eski bir defter vardı. Üstünde ismi yazılıydı. Talip Karaca. Elif parmaklarının arasındaki eski deftere uzun uzun baktı. Kaplaması yılların yıpranmışlığına teslim olmuştu. Sayfaları sararmış, köşeleri kıvrılmıştı. Ama yazılar hala okunuyordu. Üstelik mürekkep taze gibiydi. Yusuf ürkek bir sesle konuştu. Bu nasıl olabilir Elif? Bu defter yıllardır burada değil ki. Elif onun sorusunu duydu ama cevap veremedi. Zihni başka bir yerdeydi artık. Sayfaları çevirdikçe Talip'in iç dünyasına adım atıyordu. İlk sayfada titrek el yazısıyla yazılmış kelimeler vardı. Bugün öğretmen Cemal bana defter hediye etti. İçini hayallerinle doldur dedi. Benim hayalim. Bir gün ailem gibi sevileceğim biri olsun.
Bir sonraki sayfada okuldan dışlandığı günün hikayesi yazılıydı. Çocuklar onunla oyun oynamamış, öğretmen dışında herkes onu suçlamıştı. Köydeki yaşlı bir kadın onu lanetli doğmuş diye damgalamıştı. Ama her gece Cemal öğretmen defterine bir not yazmış, "Sen değerlisin, Talip" diye hatırlatmıştı. Yusuf içini çekti. Demek bu yüzden bu çocuk hiç gitmedi buradan. Elif başını salladı. Bedenleri gitmiş olabilir ama ruhları buraya sıkışmış. O gece Elif defteri alarak eve döndü. Babaannesi onu kapıda karşıladı. Elif hiçbir şey anlatmadı ama gözleri her şeyi ele veriyordu. Battaniyeye sarındıktan sonra defteri baştan sona okudu. Her sayfa Talip'in yalnızlığını, Cemal öğretmenin ona verdiği değeri ve yangın gecesi yaşananların ipuçlarını taşıyordu. Son sayfada ise Elif'in tüylerini diken diken eden şu cümle vardı. Eğer bu defteri biri okursa, bilsin ki ben kurtarılmak istemedim. Öğretmenimi bırakmadım. Çünkü ilk kez birisi beni sevdi ve ben onu yalnız bırakamazdım. Elif'in gözyaşları deftere damladı. Yüreği ağır bir yükle doldu. O çocuk yıllarca sadece bir kucak sıcaklık, bir çift şefkatli göz aramıştı ve onu bulduğunda yanmayı göze almıştı. Ertesi sabah Elif, Yusuf'la birlikte okulun olduğu yere geri döndü. Bu kez başka bir niyetle. Sınıfın ortasında durdular. Elif defteri yere bıraktı. Ardından yüksek sesle konuşmaya başladı. Talip, öğretmenin seni yalnız bırakmadı. Ama senin de artık burada kalmana gerek yok. Biri seni hatırlıyor. Biri seni sevgiyle anıyor. Artık huzurla gidebilirsin. Bir sessizlik çöktü. Sonra sınıfın bir köşesinden sıcak bir rüzgar esmeye başladı. Duvarlarda asılı yırtık panolar titredi. Tahtada eski tebeşirle yazılmış bir cümle belirdi. Teşekkür ederim, öğretmenim. Yusuf dua etmeye başladı. Elif gözyaşlarını silerken hafif bir sıcaklık hissetti. Güneş doğuyordu ve ilk kez terk edilmiş okul binası sabah ışığında umutla parlıyordu. Haftalar sonra köyde bir değişim başladı. Terk edilmiş okul binası belediye tarafından restore edilmeye karar verildi. Elif artık o binada köy çocuklarına gönüllü öğretmenlik yapıyordu. Sınıfın bir köşesinde ise hep aynı defter duruyordu. Talip'in defteri ve ne zaman biri ona dokunsa sanki sınıfın içinde hafif bir çocuk kahkahası çınlıyordu. Buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videomuzu beğendiyseniz Kayıp Nokta kanalımıza destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.